Çift Masa Tek Futbol'dan herkese selamlar. Karşıyaka Tahkim Kurulu'ndan haber bekliyor. 3. Lig 4. gruptaki şampiyonluk yarışında pazar günü en önemli rakiplerinden Eskişehirspor'a konuk olacak. Karşıyaka bir yandan da Tahkim Kurulu'ndan bahis nedeniyle ceza alan futbolcularıyla ilgili haber bekliyor. Tahkim Kurulu Ömer Faruk Sezgin'in cezasını emsal kararla 45 güne düşürecek mi? Bu konudaki yorumun nedir Metin'ciğim?
Emsal kararlar göz önüne alındığında Ömer Faruk'un cezasında indirim beklemek mantıklı. Tahkimin tutumu da ister istemez bu konu hakkında kritik olacak.
Yani evet, haklısın bu konuda. Karar çıkarsa Karşıyaka'nın kaderi tamamen değişebilir. Erol Zöngür'ün 12 aylık cezasında indirim ihtimali Karşıyaka'nın kaderini nasıl etkiler sence? Bu konudaki görüşün nedir?
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Zöngür'ün dönüşü savunma hattında büyük güç katar. Karşıyaka'nın yarışta kalıcılığı da ister istemez artabilir.
Gençlerin sahne alması risk gibi görünse de Kafkaf'ın altyapısı bu yükü kaldırabilir gibi gözüküyor. Yani Kafkaf'ın 7 oyuncusunun aynı anda, yani 7 oyuncusu aynı anda ceza alması şampiyonluk yarışında çok büyük etki edecek gibi duruyor ama bu konuda tabii senin yorumun da önemli. Şampiyonluk yarışında bu ne kadar belirleyici olur?
Şöyle söylemek gerekirse 7 oyuncunun yokluğu ciddi bir darbe görünse de takımın kazanma alışkanlığı geri adım henüz de atmadı. Yani her ne kadar oyuncusu eksik olursa olsun takım hala aynı şekilde kazanma alışkanlığını bir kenara bırakmadan aynı istatistikle devam edebiliyor. Bu istatistiği koruduğu müddetçe herhangi bir problemin kalmayacağı doğrultusunda bir sezimlemem var.
Ya bu konuda tahkimin önceki kararları çok sertti. Bu dosyaya da farklı bir tutum beklemek zor, imkansız ama e, yani açıkçası imkansız da değil de bakıp hep beraber göreceğiz. Eskişehirspor'un amatör statüsündeki oyuncuları soruşturmaya dahil edilmemesi adeta tartışmanın fitilini ateşliyor gibi duruyor. Bu konudaki görüşün nedir?
Şimdi tabii ki de notlarımıza baktığımızda Eskişehir'in e, amatör lisanslı oyuncuların sevk edilmesi ligde eşitlik ilkesini tartışmalı hale getiriyor. Çünkü şöyle bir durum söz konusu: amatör lisanslı oyuncular sevk ediliyor. Ha, bu durum ister istemez takımı biraz daha kaosa sürükleyebilir.
Bu kaosta da ister istemez takımın etkilenmesi ve mantalitesi bozulabilir. Psikolojik bir mantalitede çöküş ister istemez bekleniyor.
Ya Eskişehirspor'un sevk edilmemesi gerçekten büyük bir soru işareti tabii ama tabii nedenini de bilmiyoruz. Bir açıklama yok bu konuda. Tabii detaylı bir bilgi gelirse bu konuda da yorumlarımızı, görüşlerimizi biz de tabii ki de belirteceğiz. Altyapıdan profesyonel yapılan gençler kritik maçta nasıl bir rol üstlenebilir? Yani bu altyapı götürür mü yani bu maçı sence?
Götürebilir. Ama nasıl olabilir? Sadri Ege, Adem ve Arda Baran gibi gençler var. Yani bu oyuncular enerjileriyle birlikte hocanın elini güçlendirebilir. Ve kritik dakikalarda fark da yaratabilir. Patlayıcı etkilere sahip olan Sadri, Adem ve Arda Baran gibi gençler ister istemez hocanın elini güçlendirerek oyuna büyük bir katkı sunabilir.
Anladım. Yani bu maç tam anlamıyla sezonun kırılma maçı olarak her iki tarafa da kaderini sağlam bir şekilde belirleyecek diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Çift Masa Tek Futbol'dan bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizlerden ricam kanalımıza destek için abone olun. Metincim, söz sende.
Hızlı, doğru ve güvenilir bilgileri doğrudan alabilmeniz için kanalımızı takip etmeyi unutmayınız.